Bir şeyde zaten bir şey olmazsa bir yer.
Baba, nasıl çıkacağım?
İkinci bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. İkinci bölüm hapishaneden kaçma hırsızları. Sen buradan çık. Dur.
Ay çıkamıyorum.
Dur hemen şuraya koymuş arkadaşlar. Hemen aşağı in. Hemen oradan in. Şöyle aşağı in.
Çıkamıyorum.
Aferin gel gel. Şimdi gel. Arkadaşlar gel şuraya geçelim. Nasıl açacağız? Bıcırıklar hapishanesi yazıyor. Gel. Gel hemen. Gel gel gel. Sessiz ol, gel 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 gel. Gel hemen. Gel gel. Hadi gel bakalım. Gel kardeşlerimizi alalım hemen. Geç geç. Geç kardeşlerimizi alalım.
Kardeşimiz.
Abla biz çok korktuk osurukla beraber.
Korkmuşlar ki eşinizi osurukla.
O oyuncak değil mi? Gel osuruğu da alalım. Osuruk palyaçoyu.
Ay almış almış.
Hayır o da gelsin. O da gelsin. O bütün her şeyi söylersin değil mi? Evet tabii ki de söyleyeyim. Dur su alsaydık. Neyse. Arkadaşlar ikinci bölüme hepiniz hoş geldiniz. Hemen kaçalım. Gel, bu sefer oraya gidelim. Gel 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 buraya. Nereye gidiyorsun? Hemen gel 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 gel. Oo, burası da güzelmiş. Oh, bahçeler var.
Hadi atma.
Atma, horozlar vardı. Bence de en iyisi. Ben de bütün her yeri kontrol edeyim. Hapishanede bile yoklar ya. İlk önce balkondaki mutfağa bakayım. Eyvah. Ne yapacağız? Geliyor şimdi. Kimse göremiyor. Yemin ediyorum ondan sonra görürüz. Vaha sizi gördüm. Hemen gelin hapishane. Aa! Aa! Oh,
Vay, Hapis'e geldik.
Hapishaneye geldik yine.
Hep hapis'e gidiyoruz.
Hadi ya şimdi buraları toplayalım.
Kaldık. Dışarıdaki yüzünden hep gidiyoruz ya. Yürüyoruz.
Evet.
Bu kadar gidiyoruz. O da bakmadı.
Dur. Bizi kilitledi ama hala anahtar bende.
Evet. Çıkarız hadi.
Hala anahtar bende.
Evet ama çıkayım.
Tutabiliriz.
Abla.
Ama onu bence bana ver.
Neden geldi?
Şu ne kim geldi? Oraya birisini mi tanıyoruz biz? Ha, bunları da al.
Evet.
Osuran. Sen osuranları da al. Osuran.
Parçası uçur. Hayır.
Çıt çıt. Açılmıyor. Heh, açılıyor. Şşş, gel. Şşş. Gel. Gel. Nereye gideceğiz? Yine gel buraya girelim. Yok yok buraya buraya. Daha iyi. Ay buraya buraya buraya. Gel. Hangi balkona girelim? Bence orası daha gizli. Oraya girelim. Gel gel gel. Gel oraya girelim. Hadi geç.
Mama.
Aç. Balkon içinde balkon var ya.
Mesela.
Kardeşim bir şey oldu mu? Abla ya acıttı.
Buradan gelemez. Burada o.
Ben bir şunlara hapisten bakayım. Bu sesi buraya kadar geldi ya. Bağırdı resmen. Aa, burada hiç kimse yok. Yok gelmez buraya, görmezler buraya. Bu balkon benim gizli yerim. Hı hı. Bak buraya her şey yaptım. Yok buraya gelemez. Burası gizli, burası gizli bir yer. Aa, bak. Bütün her şey burada.
Wow.
Bak sopa bile var, soba. Tamam şunları şöyle şöyle yapalım. Dur ben.
Evet, şöyle bir şey çıkacağım.
Burada kamera da var.
Tamam.
Evet.
İşte çekim, çekim.
Kameramdan bakayım nerede? Şöyle bakalım. Açalım. Tık tık tık. Ben de buraya gireyim bari. Ha? Hiç kimseler yok. Gireyim bari ben de. İçeriye bakayım. <gasps> Mutfağa girdi çıktı. Oley. Çıktı mı? Evet çıktı. Görmedin mi? Ama izlemedin mi yoksa sen?
Eşitim elimde izledim seni.
He. Ben de izledim.
Elimde kırılma var. Elimde kırılma yok.
Hayır buradan izledik ya. Burada kamera var zaten.
Artık kaya bak. Kalktım oraya baktım.
Ben de gördüm. Ben de gördüm kızım. Zaten kamera ben de gördüm.
<laughs>
Ben farklı bir yere gittim. Yok gelmez gelmez. Bakıyorum. Yok.
Nereye geçeceğim?
Öf. Tamam. Hadi gel şimdi buradan çıkalım gizli yerimizden. Sonra geliriz buraya.
Açacağım.
Gel gel. Anahtarı aldım ki.
Açacağım.
Gel. Değil değil. Aa burada burada. Şşş. Neyse buralarda değilmiş. Gitmiş. Biz neden oraya açık bıraktık? Zaten gelmişti. Gel gel. Buraya gidelim.
Burası da benim bak buraya ben bir tane de inşallah buraya gelip bu camdan bakmamış. Çünkü bu camdaydık biz. Ben buraya bir tane bak ben buraya cam yapmıştım. İnşallah buraya gelip bakmamıştır. Ha ha ha. Nerede olduklarını buldum. Zaten o balkona girmişlerdi. Ay benim akılsız kafam. Oraya giriyor şu an. Eğil. Camdan bakar.
Kısıldı. Sıkıştık.
Gel burada. Çıkalım sen. Allah. <laughs> Gerçek sıkıştım. Arkadaşlar sıkıştık.
Ben de.
Sıkıştık. Heh, çıktım. Hadi gel. Görebilir bizi gel. Yat. Tamam. Kardeşim gel.
Bir tane bir şey al. Bir tane bir şey al.
Şey nerede? Osuru. İşte yok. Onda.
Sen ne bağırıyorsun ya?
Herkes şimdi saklansın. Osuruk orada. Ve kardeş. Kardeş nerede? Nereye gelecek?
Kardeşim bir geldi.
Kardeşim de şu dolaba girsin.
Baba.
Tamam. Kapat. Sen nereye gideceksin? Biz de mi buraya girsin?
Yok.
Biz de buraya girelim. Kardeşimize bir şey yok. Ben buraya gireceğim. Sen?
Hayır, ben sana gireyim.
Ama ya bir ikimiz de bulursa? Neyse.
Neyse. Çık çık.
Hı.
Çıkar.
Ben de buraya bakayım. Bak burada hiç yoklar ya. Aha. Buralara bakayım bari. Buralar. <gasps> Burada birileri var. Burada Miray hapishanesi var. Eyvah. Burada da Hira var.
Abla.
<gasps> Gel gel kaç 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 kaç. Koş. Koş koş koş. Koş koş. Gel gel.
Bak.
Buraya girelim. Gel gel. Sen başka bir yere girsen bence. Yok. Of ya hemen kaçtılar ya. Ben de öbürlerini arayayım. Kesin öbürleri de buradadır. Kesin. Hemen bakalım. <gasps> Burada osuruk var. Seni gibi osuruk. Kaçayım ben hemen.
Hiç var burada. Beni de yıkadı. Ha?
Senin ne işin var?
Onu da yıkamış.
Hemen şu bunu nereye koyacağız? Gel başka bir yere. Senin masanın altına.
Bunu da bunu koyuyoruz değil mi?
Gir. Hemen girelim yerimize. Koş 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 koş.
Pe.
Ben oyuncağı buldum.
Ah, ben oyuncağı buldum. Gel bakalım oyuncak. Hapishaneye geç. Hapishaneye geç. Öyle geçersin işte. Kapatayım burayı da çıkamazsın. Küçükler hapishaneye geçin. Hapishaneye. Of ya.
Ay.
Miray. Küçük kardeş.
Küçük cismi.
Küçük. Ha, küçük oyuncak gitti konuşan. Neyse.
Hapiste kaldı.
Şimdi inşallah kardeşimiz bulmaz. Burada hiç kimse falan yok. Ben buraya gideyim. Ay buralarda hiç kimseler yok ya. Ben de şu dolaba mı baksam acaba? Ben de gideyim hemen ablaların yerine. Abla merhaba.
Kardeşim.
Abla beni yakalayacaktı az kalsın. Ben geldim. O beni görmedi. Ben arkadan kaçtım. Şimdi nereye saklanalım?
Ha.
Kapıya gidelim. Gelin. Nereye gitti şu an? Hapishaneye gitti. Öbür kara hapishane. Ay, kapalı hapishaneye gitmiş. Gel gel. Şuradan girelim. Gel. Burası birazcık kapalı. Işığı açalım. Ne yapacağız? Banyoya gidelim. Çok zor. Kapatalım ışığı. Gel. Banyoya gidelim.
Çat, öpe.
Şuraya oturun. Ben de oturayım.
Yok.
Arkadaşlar ne yapacağız ya? Gelin bence gidelim ya. Evet, kapatalım. Gel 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 gel. Geç çabuk gelin. Buralarda olmaz bence. Sizi buldum. Ha, aa, eğiliyoruz. Ne yapalım?
Bir şey geldi.
<gasps> Ya osuruk yok. Orada var. Kız kardeşimiz var. Öbür.
Ama çocuk kaldı.
Masanın altında. Neyse bir şey olmaz. O kaçar. O bizi kurtarır. Miray anahtar.
Ortada kaldı. Benim odada kaldı.
Ne? Hayır. Odada kalmadı. Orası hapishane.
Ha. Eyvah. Benim elimde hapiste yok. Benim elimde anahtar var.
Şimdi ne yapacağız söyleyeyim mi?
Bak elimde anahtar var.
Bunlarla açmaya çalışalım.
Hadi.
Çok sarışınlar.
Kaç.
<gasps> İğne buldum. İğneyle açabiliriz. Sen tutar mısın? Çünkü iğneyi çocuklar bulamaz. Dur dur dur. Şöyle açalım.
Kaçtı.
Sarışınlar çat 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 çat.
Açıldı. Dur hayır, iğneyi vermeyelim. Elin orada kalsın. Al bunu da. Oyuncak kalsın, zaten canlı değil. Ay, şş, ay, şş, tamam. Şş. Gelin lan, gelin, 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 gel. Mira, gel, seni görecek. O da başkasıymış. Siz nereye gideceksiniz? Vallahi ben de kaçacağım ya. Tamam, siz şuraya saklanın. Ben de oraya saklandım. Sen de oraya saklan oyuncak.
Yani şurada saklayacak.
Kardeşimiz de oraya saklanır. Yok.
Kardeş.
Kardeşimiz bizimle saklanır. Kardeşimiz şuraya saklansın.
Sarısınlar çık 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 çık.
Sarısınlar çık çık. Biraz sarısınsın. Esmer gelin gelirken sarısınlar çat çat çat. Sen sarışınsın.
Şöyle çak
Yani en güzel esmerlermiş.
çak çak çak.
Esmer benim canım. Sen sarışınsın. <laughs> Esmer. Esmer. Bak bilersin. Doğru. Bak orada da birisi var. Sarışınlar çık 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 çık. Esmerler gelirken esmer geri gelir.
Ondanmıştır.
Hay oyun değil gerçek bu, ne diyorsun sen? Hala oyun sanıyor bunu.
Ama git hadi git.
Hay gel çabuk, geliyor geliyor geliyor. Hazır. Ya buraya mı geçtin sen? Çık çık şu. Koy şunu.
Bana.
En çok zaten bana lazım. Beni görüyor.
Benim de.
Bak benim de görüyorlar. Hemen videoyu kapatın. Oha, ben gelirim işte öyle. Siz beni ne sanarsınız? Vahaha. Şu çekmecelere bir bakayım. Aa, sen Miray'ın kardeşi değil misin? Seni al. Aa, sen de Miray'ların oyuncağı değil misin? Ay konuşan oyuncakları da çok severim ya. Yani güzel bir oyuncak ya. Aa, bu başkasıymış. Hira'nın kardeşi başka bir yerde galiba. Baş. Aa, öbür kişiyi buldu. Hani yeşil köpek var ya. Aa, buralardan ses geliyor. Hira ile Miray'ın sesi bu.
Ha gitti ya. Uf. Bence gideyim ya. Hiç kimseyi bulamayacağım. Ya gittiler. Koş. Yok, kardeşimizi sonra alırız. Alırız. Bunu şöyle yapma. Oyuncakları aldı aldı. Duymadın mı? Oyuncakları bir kişi. Bak iyi ki şunu almamış.
Evet.
İkisini de buraya attım. Vahaha.
Kıyıcı.
Kardeşimiz gel. Gel oradaki hani hapishanede mutfak var ya, şeker yiyelim. Osuruğu da alırız. Osuruk ne haber? İyiyiz vallahi ya.
Neyse.
Sen çok iyisin vallahi. Al bir tane daha.
İçeride.
Ay bir tane.
Bana da kardeşim lazım.
Bir tane aldım.
Yeter. Kaç.
Ay. Osuruk paylaş. Gel, nereye saklanacağız? Geliyor. Ha ha ha, sizi de gördüm. Ay Miray, ne yapıyor bu bize?
Ay.
Bir kaçamadık be buradan. Şu şekerleri yiyip kaçalım artık. Ye hemen.
Abi ya ben bunun bir tane aldım.
Gel.
Bu benim, bu da senin.
Ya hayır. Benim de bir tane bu. Ben bu bana karnımızı ağrıtıyor benim.
Öf ya, hep buna, bunu da almışlar ya.
Arkadaşlar şunun rengine bakın.
Bir gidemedik daha ben gördüm bizi.
Evet. Arkadaşlar rengini göster.
Bakın arkadaşlar.
Evet.
Mavi suyu.
Bunlar giderken yeriz. Hadi. Gelin. Al hadi. Onlar kalsın. Onlar zaten bayıltmış ya. Lütfen koş. Hemen çıkalım biz de. Gel gel.
Tamam mı?
Gel. Nasıl evden çıkıyor? Ay kaçacağız. Bay bay arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Bay bay de.
Sabah.